Malatya uykusuz bir gece geçirdi. Bir geçmiş olsun diyelim çünkü dün akşam saatlerinde 3 dakika arayla iki büyük depremle sarsıldı Malatya.
Bismillah, bismillah, bismillah. Valla büyük abi. Şu anda deprem oluyor.
6 Şubat depremlerinde en çok hasar alan illerden biriydi Malatya. Akşam saatlerinde 3 dakika arayla 2 depremle sarsıldı. Çevre illerde de hissedilen depremde gece uykusuz geçti.
Ve çok şiddetliydi sanki. Hala kalbim çarpıyor şu anda. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ayaklarım da titriyor.
3 dakika arayla 2 depremle sarsıldı Malatya merkez üssü Battalgazi ilçesi. İlk deprem 5,2 büyüklüğündeydi. Malatyalılar o depremin korkusunu yaşarken 3 dakika sonra 4,7 büyüklüğünde bir deprem daha meydana geldi.
İlk başta biraz yavaş yavaş salladı. Ondan sonra birden sert bir şekilde vurdu.
6 Şubat depremlerinden en çok etkilenen illerden biriydi Malatya. Yakınlarını kaybedenlerin acısı taze. Artçı sarsıntılarla zaten zor aylar geçirirken bir kez daha depremle sarsıldılar.
Bismillah, bismillah, bismillah. Valla büyük abi. Şu anda deprem oluyor.
Depreme canlı yayında yakalananlar da vardı. Panik hem ekran önündeydi hem de kamera arkasından çığlıklar yükseldi.
Evet. Şu anda deprem olduğu için.
Saatler 17.46'yı gösterdiğinde 5,2 büyüklüğünde depremle sallandı Malatya. 17.49'da da 4,7 büyüklüğünde artçı deprem kaydedildi. Sadece merkez üssü Battalgazi'de değil, Malatya'nın tamamında ve çevre illerde de hissedildi. Yaklaşık 10 ay önceki büyük depremlerin yarasını sarmaya çalışıyor Malatya. Kış aylarının zorlu şartları kapıdayken bir kez daha korkuyla sokağa çıktılar. AFAD olumsuz bir ihbar alınmadığını, tarama çalışmalarının devam ettiğini açıkladı. Ancak deprem bölgelerinde gece hiç kolay geçmedi. Başta Malatya ve Adıyaman olmak üzere birçok bölgede gece uykusuz, buz gibi havada sokakta geçti.